Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, efsane bir giriş oldu değil mi şu an? Bu işte arkamda. Ya çekil. Ee, işte şöyle bugün serbest dolaşacağız. Berat'ın bugün neden olmadığını söyleyeceğim bir de. Ee, şimdi keşke kitlemiz daha büyük olsaydı ama yetmiş bir çok değil. Ee, bu arada şeyde e, ben birisiyle tanışmıştım böyle. İki gün sonra adam sekiz bin level oldu. Diyorum ki hile misin diyorum. Yo, hile kullanmıyorum diyor. Lan dur. Bu arada bugün kazino şeye gidecektik. Kazino soymaya değil, aman aman hayır. Hep soyuyor zaten. Gına geldi. Ee, şimdi ha bir de ben ondan önce bankaya gideyim de benim tek bildiğim banka şurada var. Ama şimdi videoda buraya <laughs> gitmek istemiyorum. Ya bulurum ya. Şu benzinliklerde bir yerlerde bulurum herhalde. Önüme çıkar mı ki? Hadi şuraya gidelim. Şu e, parayı bankaya yatıracağım direkt. E, sonra işte kazinoya gideceğiz. Kazinodan çark çevirelim. Birisi olsaydı o, tank alır onunla uğraşırdım da tank kimse yok. Bir ben varım, yetmiş beş level oldum. Bu video o yüzden uzun olmayacak. Uzun olmasın zaten. Diğer videolarıma baktım. Hatta bir videoma altyazı ekledim. onuncu dakikasına kadar falan. Ee, o kadar zor ki otuz dokuz dakikalık bir videoyu altyazı eklemesi. Ee, Berat şu yüzden yok. Hile Berat'ın e, hesabını askıya aldı. Şerefsizin teki. Selamünaleyküm, arabam nasıl?
Really, nigga?
Kendi kıyafetlerime geri döneyim. Aa. Bu kim lan? Oha, G T A'da ilk defa klon olmayan birini buldum. Selamünaleyküm. Hiç klon değil bu. Burada şey var mı ya? Dur bakayım. Abicim selamünaleyküm. Burada şey var mı, A T M? Yok mu? Hazır gelmişken o zaman. Şöyle. Versene bir paraları. Bin dolar bin dolardır. Hadi hadi. Bak şişeleri kırıyorum daha çok. Kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor? Kadın sıkıyor. Bir dakika bir dakika. Oha. Ben de diyorum bu niye klon değil? Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Sen demek market koruyorsun ha? Görmedim ki kadını. Arabama mı bindi o? Yok. M dört yüz on altıya alacağım. Gel lan buraya.
Ee, ne oldu şimdi? Param gitti mi geldi mi? <laughs> Ne oldu anlamadım ki. Neyse şunları da çalayım bari. Oha, güzel hareket yaptım ha. Neyse videoyu çok uzun yapmayacağım. Berat'ın hesabı askıya alındı. Ee, Eylül'ün, Eylül'ün birine kadar herhalde. Ee, otuz gün sonra açılacak büyük ihtimalle hesabı. O zamana kadar onunla video gelemeyecek maalesef. Çünkü biz sadece G T A beş çekmeyi seviyoruz. Ama isterseniz Call of Duty veya Brawl Stars'ta çekebilirim de. Brawl Stars trendlere bir baktım, Brawl Stars var, P U B G var. Neyini seviyorsunuz Brawl Stars'ın? beş dakikalık maç yapıyor, onu mu seviyorsunuz? Bakın işte ne güzel e, e, G T A beşte komik komik konuşuyoruz. Komik komik eğleniyoruz. Bak mesela komik bir şey göstereyim. İki şey göstereyim hatta. Bak bu komik. Bak bu da komik. Bak. Mesela bu komikti. Değil mi? Kabul et. Komikti. Bak komik. Ne yapacaksınız siz Brawl Stars? beş dakikalık maçı seviyorsunuz. Abartmayın lütfen, abartmayın. Ben niye <laughs> kendimi öldürdüm orada? Arabam gitti. Benim buralarda bir yerlerde motorum vardı. Motor gördüm. P C'ye zaten çıkalı beş altı yıl oldu. Geç abi. Ee, bir susar mısınız? Benim sesim videoda az geliyor çünkü. Ee, beş altı yıl oldu zaten şeye çıkalı. Büyük ihtimalle çeviremeyeceğim değil mi? Evet. Ee, beş altı yıl oldu. Hep aynı şeyi deyip duruyorum. beş altı yıl. Ee, üç bin varmış lan, dur onu bir şey yapayım. Ya bankaya gidecektim, gidemedim. Selamünaleyküm, şunu bir hemen. Sağ ol. Tamam sağ ol. İşte eğer beş altı yıl oynadıysan bile yani sekiz bin level olman o kadar zor ki. Zor ne? İmkansız bildiğin yer. Zor, çok zor, çok. Yok hayır yani olamazsın. Merhaba Hüsnü abi. Yani çok belli ediyorlar yani hile olduklarını. Ben bu arada borca girdim, bütün araçlarımı sattım. Selamünaleyküm, bana motorumu ver bak. O güzel, bütün araçlarımı kaybettim. Kaybetmedim, sattım. <laughs> Hepsi siyah siyah, güzeldi, çok güzeldi. Geliyorum. Dur daha hızlı geleceğim. Şu an yolu uzattım. Geliyorum.
Bir şey deneyeceğim. Aa, olmadı. Hah. Nereye gitti o? Önce motor kıyafetlerimizi giyelim. Giydik. Hadi gidelim. Akşam mı bir de? Ya bir de şu şeyi biliyorsanız, eğer beni gerçekten G T A beş videolarını severek ve bilerek e, oynuyorsanız e, şunu sormak istiyorum. Harita nasıl karlı yapılıyor? Bunu bir şey yapsanız ya, biz Berat'la bir ara karlı oynayacağız. Bunu da videosunu çekeriz belki. Bu kadar. Şimdi ne yapalım? Yani bu kadar da kısa olmasın herhalde. Şimdi ben bir yerleri keserim büyük ihtimalle. Komik olmayan yerleri falan. Her yeri keseceğim. Sıfır dakikalık video. Sen motherfucker. Dur, bu yetmez, bu yetmez böyle şeylere, dur. Nerede benim silahım? Benim, heh, orada dur. Heh. Sen, sen kimi, sen kime küfür ediyorsun? He, sen kime küfür ediyorsun? Sen kime küfür ediyorsun? He? Sen kime küfür ediyorsun? Tamam. Abi <laughs> oradan geliyor. Bu arada videoya giriş nasıldı? Polisler takip ediyor. Hazır geldik bari şu şeyi yapalım. <laughs> Görmedim birden geldim. He, polis takip ediyor. İçeriye girsek bir şey olur mu? Bence olur. O zaman dur. Şu gizli yere girelim. Hı. Tamam, burada bulamazlar. Buraya siz de gelin eğer buralardaysanız. Lan ben nasıl bineceğim? Ha, ışınlanıyor lan içine direkt. Güzel. Video çok uzun olmayacak, çok da kısa olmayacak. Çünkü otuz dokuz dakikalık videoyu alt yazı eklerken canım çıktı. Bitti. Hemen gireyim. Ve baktım ben o videoya. otuz dokuz dakikalık videoya. Yani dur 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 dur. Biraz şekil yapalım değil mi yani şimdi böyle. Fark etmek olmaz şimdi, dur. Geliyorum. Hazır mısınız? Yeah, gel. Love you. Aferin aferin. Ben seni love you değil. Oraya hiç bakmadan şöyle. <laughs> Evet, şifremi ben bile bilmiyorum. O kadar özel bir şifrem var. Tüm paramı, evet.
Evet, üç yüz doksan dokuz bin. Güzel. Güzel. Şöyle. <laughs> Bakmadık bakmadık. Geç. Burada normalde bir abla oturur. Bu sadece burada offline'da mı oturuyor? Ben nereden bileceğim? Ben, ben bilmiyorum. Ben tahmin ettim. Değil mi? Ne dedin? Ne dedin sen? Evet mi dedin? Şşt! Sus. Sus. Oğlum bak. Var ya. Gel lan buraya. Jopla döverim seni. Help me mi? Siz niye bağırıyorsunuz? Aa lan bu dur, o silah değil. Heh, burada. O ikisi. Efsane bir hareket yaptı. Ya Lester, senin arayacağın zamanı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, motor buradaymış, dur. Bas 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 bas. Call of Duty videosu çekebilirim bu arada eğer isterseniz. Call of Duty Mobile var ya, o video lütfen. Diğer Call of Duty değil. Lan giriyor. Velek var ya, bu polislerde de bir şey var. Bu da mage bir de bilmiyormuş gibi yapıyor. Git lan. İşte böyle. Hileler. Hileler mahvettiler bizi. Der. Ya şu hilelere bari bir şey yapsa Rockstar Games, yok yani, onu da yapmıyor. Anlayamıyor ki oğlum, sekiz bin level zaten. Anla artık ya. İnşallah o dediğim çocuk da banlanır. Bunu da satayım mı? İyi para ediyorsa satayım. Ee, satmıyorum, değmez. Ee, şuraya bakayım bir neler varmış. Hmm. Hmm, hiç yakışmıyor. Hiç güzel bir şey yok. Simsiyah mı olsa acaba? Güzel oluyor çünkü. Ama gözükmüyor mu? Tamam. Hadi yarış yapalım mı? Yok, tamam. Bundan sonraki videomuzda yarış olsun. Çünkü bu video uzun olabilir. O yüzden. Of, güzel oldu lan. Güzel oldu. Tekerlekleri de beyaz mı yapsaydık acaba? Yok. Siyah beyaz yok. Yakışmaz. Siyah beyaz. Sarı lacivert yapabiliriz ama. Bak o yakışır. Çekil lan. Selam. Ben benzin almaya gelmiştim. Market var mı burada?
Hop şöyle. Yani işte öyle. Hadi biraz. Selam abi ya, ne habersin? Orada kafanı görüyorum ben. Motorumu park ettim, ben silah alacaktım şu. Şunu versene, şunu, şunu. Şunu ben istiyorum ya. Şu nasıl silahmış lan, güzelmiş. Oo. O silah nasıl tutuyorlar? Sol elle mi vuruyorlar bununla? Abi şeylere gitmiyorum böyle. Sezon işte şeylerine gitmiyorum. Sunuculara gitmiyorum. Çünkü ne oluyor? Hile oluyor. Ne yapıyor? Öldürüyor. Seni mahvediyor. Bence e, Rockstar'ın bu işe bir şeyler yapması lazım. Çünkü zaten çok anlaşılıyor levelin ya. Ben diyorum ki nereden indirdin diyorum. Adam üç yüz level. Epic Games diyor. Lan Epic Games'ten çıkalı üç dört ay oldu zaten. Nasıl o kadar hızlı level kastı? Diyor ki kazino soydum. Lan ben, biz de soyduk. Bizim niye levelimiz yükselmiyor? Ee, Rockstar Editor videoları çekmek isterdim. Yani Rockstar Editor hani şey yapılıyor ya böyle. Ee, uzaktan falan. Kameradan geçiyor falan. Bir şeyler yapılıyor işte. Onu yapmak isterdim ama ben onu yapamıyorum. Bir de e, işte F bir ile kaydediyor biliyorsun. Bak şu an kaydediyor mesela. E, ama onu ben nereye yüklediğini bilmiyorum. Onu da biliyorsanız lütfen söyleyin de. Berat'a falan da soracağım da bir gün. Önce size sorayım hadi. Ee, yani başka söyleyecek bir şey yok herhalde. O yüzden e, bir sonraki videodaki yarışımızı, yarışımı daha doğrusu maalesef e, ben de isterdim Berat'ın olmasını ama işte şerefsiz hile yüzünden. Lan iki san-, iki santim yanınızdan geçiyorum. Ne ya? Oo, sen hayırdır lan? Sen, sen, sen bir de şunu mu yapıyorsun, bunu mu yapıyorsun? O benden de sorulur ha. Bak. Adam ol ha. Adam ol. Adam ol. Ne oldu? Ne oldu? Hiç mi uğramadın? Ne oldu? Ee, o yüzden direkt şöyle alıverdim. En ucuz şekilde bir milyon işte kazino soygunundan bir şekilde geldi. İşte tuvaletimiz var. Sürgülü. Ee, banyo şöyle. Bu yüzden artık ben de bir zengin olarak sayılabilirim. E, tuvaletimde televizyon var. Tuvaletimi yaparken izliyorum. Çok severek izliyorum bu kanalı. Burada hep böyle bir ara Michael böyle bomba falan patlatmıştı. Çok sevmiştim. Açılın. Heh. Burada e, kolam var. Kolamı içiyorum bazen. Şöyle. Katayım hatta bir tane. Şöyle. Niye pembe lan kola? Fanta almışız arkadaşlar. Lan ne oluyor? Kamera kafayı yedi.
Oo, savaş çıktı. En sevdiğim bölüm bu. Birinci bölüm, çok seviyorum. Evet, burada işte şey var. Ha, terasa çıkabiliriz. Burada kıyafet var. Buraya aldıktan sonra bir de size e, bir şey veriyor. Heh, tamam, şunu veriyor. Bunu veriyor. Size burayı aldıktan sonra bunu veriyor. Al diyor, senin olsun diyor. Kullan diyor. Banyodan çıkınca diyor. Şurası kapalı. Ee, neden? Çünkü burası bende kilitliydi, almadım. Zaten param da yetmiyordu büyük ihtimalle. Bu niye bende hala motor kaskı var? Ha, roof teras. Evet, terasa çıkalım. Burada herkese vurmak serbest. Ama ben vurmayacağım. Asla vurmayacağım. Çünkü yasak. İşte sonra benim bir e, donum var. Sarı değildi ama siyahtı. Yeni aldıydım. Neyse arkadaşlar, çok uzamasın video. Bay bay.